Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. H D P'li Ahmet Türk'ten Akşener'e varlığımıza alışın mesajı. H D P'li Ahmet Türk, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in son dönemde kendileriyle ilgili olumlu mesajlar verdiğini söyleyerek Akşener ve tabanına çağrı yaptı. Türk, H D P'ye alışmaları gerektiğini ifade etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda, İYİ Parti'nin olduğu masada H D P'nin olamayacağını söylemiş, H D P'nin masaya gelmesi halinde kendilerinin kalkacağını ifade etmişti. Akşener, H D P'nin aday çıkarmayarak Kılıçdaroğlu'nu desteklendiğini, masa ile anlaştıklarına dair yaptıkları açıklamaları görmezden gelmesi sonrası H D P cephesinden dikkat çeken bir açıklama geldi. T yirmi dörtten Murat Sabuncu'nun sorularını yanıtlayan H D P'li Ahmet Türk, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa Cumhurbaşkanı yardımcılarından biri Meral Akşener olacak. Milliyetçi gelenekten gelen bir kişi. Onun şu ana kadar götürdüğü tavrı nasıl buluyorsunuz, sorusuna dikkat çeken bir yanıt verdi. Masada sıkıntı çıkması çok yüksek. Türk, İYİ Parti'nin ve koalisyondaki diğer partilerin kendilerinin varlığına alışması gerektiğini söyledi. Türk, ileride altı partinin anlaşmazlıklarından sıkıntı çıkma ihtimalini çok yüksek gördüğünü de sözlerine ekledi. Türk, son günlerde mesajları biraz daha olumlu ama biliyorsunuz çok farklı ideolojiden gelen altılı bir masa var. İleride sıkıntıların çıkma ihtimali çok büyük, açıkça söylemek gerekir. Ama ümit ediyorum ki onlar da artık bu işin farkına varırlar. Yani Kürtleri inkar etmenin, Kürtleri yok saymanın Türkiye'nin lehine olmadığını görmeye başlarlar. Gerçekten her siyasetçi ve Türkiye'de demokrasiyi, kardeşliği önemseyen herkes bu konudan yeniden düşünmek ve bu önemli sorunun çözümü konusunda katkı sunmak ve bir sorumlulukla karşı karşıya bulunduğunu düşünmelidir dedi. H D P'li Ahmet Türk, Nevruz kutlamalarında terörist başı Abdullah Öcalan'a selam göndererek, Abdullah Öcalan'ın özgürlük vakti gelmiştir, şeklinde skandal ifadeler kullanmıştı.